Beni derletmesin dedim. Ona de ki Erzurum'dan Önder Öz, büyük Anadolu çoban köpeği besler. Kanarya beslesem ruhum kelebek gibi olur. Ama dedim biz it camiasında ne edeceğimiz, ne bok yiyeceğimiz belli değil.
Bir anda psikopat olur. Bir anda aslan olur.
Olabiliriz.
He.
Ya Nissan'a gittim abi, Nissan'da ya dellediler beni ya. En son darlandım. Dedim ki bak hepsinin ağzına ya. Hepsi diken. La dedim ben it beslerim. Boğuşuram da boğuluram da diş ataram da sorun yok. Ama buradan ikisi sakın tabii.
Ha.
Lan delletmen yok. Her gelen mazot aynı yerden mi alırsa size ne yapayım dedim ya. Mazotu nereden alırsam alayım ya.
He.
Mazota mı bela sıkıntı bulatıyor şimdi?
He.
Araba çalışmış sabahları.
He.
Müdür değişmiş bir de ondan anladı.
Herkes aynı hikaye.
Mazotu nereden alırsa. Dedim sizin sattığınız mazottan alıyorum. Kim ki kötü mazot satırsa dedim ondan koyayım. <laughs> Serbülent abi ben bir tane lojman kiraladım abi gel tamam dedim lojmanda kalacağım.
Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar.
Selam abi, merhaba abi, hoş geldin.
Merhaba kardeş, nasılsın?
Hoş bulduk. İyi abi, sen nasılsın?
İyi vallahi, bir yaramazlık yok.
Çok şükür abi diyelim.
Ne güzel bir ağaçmış ya. Burası Palandöken'in altı mı oluyor, dibi mi oluyor?
Evet, Palandöken eteği.
Güzel bir yer. Evet, siz çiftçilikle mi uğraşıyorsunuz?
Evet abi.
Çok güzel. Köpeklerin de var.
Aynen abi.
Bir bakalım köpeklerin neyin nesiymiş bunlar.
Buyurun.
Bir köpeğin kaç yaşında kardeşim bu?
3 yaşında abi.
He. Soy sop belli midir?
Valla soyu sopu George'lardan gelme.
Tip belli, benziyor zaten. Tam yarım malak Aksaray köpeği.
Aynen abi.
Evet. Bekçiliği mekçiliği var mı bunların?
Var abi.
Hı hı.
Köpek.
Anası
Boyka'nın kızı, babası da Boyka.
Boyka'nın şeyi kızı. Babası da Boyka.
Hı. Kızına mı çektiniz? Babasına.
Kız oğul galiba çiftleşmesi olmuş abi.
Ha.
Bu Antalya'dan gelen bir hediye.
Aynen abi.
Antalya'dan Yusuf Arslan arkadaşımızın hediyesi. Başında hafif bir yara var. Açılmış, birbirleriyle mücadele etmişler.
Evet maşallah. Güzel bir köpek. Fena değil.
Evet, sağlığı filan fena değil. Ama biraz zayıf.
Zayıf olmasına rağmen döşü çok kaslı bir döşü var.
Evet. Nasıl?
Siz burada çiftçilik ne yapıyorsunuz? Patates mi ekiyorsunuz?
Patates ekiyoruz, buğday, her şey var.
Kaç dönüm patates var?
Valla şu anda bu sene 30 civarı var. Yani geçen sene biraz daha fazlaydı.
Demin az önce konuşuyorduk. Erzurum ne diyordun hocam? Bu yüksek yerin.
Yani yüksek kesimde yetişen tarım ürünlerinin kalitesi daha verimlidir, daha da kalitelidir.
Evet.
Yani tat olarak daha lezzetlidir. Mesela kuru fasulye Erzurum İspir'in meşhurdur, Narman'ın meşhurdur.
Evet.
Buğdayı yine öyle, patatesi yine öyle. Yüksek kesimde yetişen tarım ürünlerinin lezzeti daha farklıdır, daha kalitelidir.
Hocam şimdi tabii İspir'de çok az fasulye yetişiyor.
Evet.
Ama Kelkit'ten Melkit'ten alıyorlar, İspir fasulyesi diye satıyorlar.
Yani şöyle, şimdi tabii İspir'in yüz ölçümüne göre satış oranına baktığımızda İspir fasulyesinin o kadar çok olmaması gerekir.
Aynı mıdır? Herkes İspir satıyor ama
Ama bir o kadar da Hınıs ve Narman fasulyesi meşhurdur.
Bir de
he.
Yani yine onlar da Erzurum'a ait fasulyeler.
Şimdi ben Kelkit'ten geldiğim için Kelkit'ler diyor bizim fasulyemiz daha iyi. Onlar da alıyor buradan götürüyor.
Aşağı yukarı aynı iklim ve aynı yüksekliğe sahibiz.
Aynı.
Doğrudur yani.
Evet.
Ama neticede biri yürümüş yani. İspir fasulyesi bu alanda yürümüş.
Aslında Adem Hoca'ya sormak lazım değil mi? Adem Hoca'nın uzmanlık alanları değil mi?
Evet.
Evet.
Bu Muhammed, yeni aldığın köpeği getirebilir misin?
içeride.
Palandöken'in eteğindeyiz. Palandöken 3200 metre yüksekliğinde. Biz de şu an yaklaşık 2100-2200 metre yüksekliğindeyiz. Burada Özellikle güce dayalı sporlar, koşu, güreş, boks antrenmanlarını sporcular Erzurum'da yapar. Burada büyüyüp yetişen köpek de ciğer anlamında daha güçlü, daha dayanıklı oluyor.
Evet. Köpek de zıpkın gibi ha.
Bu hangisi?
Demir.
Demir. Ha.
Demir gibi hakikaten.
2 yaşında aynen. 2 yaşında.
Yani hareket ettiği zaman böyle zıpkın gibi.
Gel Demir. Hadi. Şşt.
Köpeklerin zaten soğuğa karşı bir sevgisi var.
Evet.
Soğuk iklimi seviyorlar. Bu Erzurum, Kars, bu tarafta yetişen köpekler Ağrı, Van, buralar hep iyi.
Evet.
Doğu Anadolu köpekleri çok iyi oluyor.
Evet.
Bunlar üç kardeş.
Biri bu, ikisi de diğer tarafta.
Diğer biri bu. Diğerlerine de zaten geçeceğiz abi.
Küçük dana mı ölmüştü yeni?
Aynen.
Sizde besicilikte var mı?
Var abi.
Evet.
Büyükbaş bizdeki genellikle. Kardeşim.
Ne güzel kulübeleri var ya.
Evet.
Onları kim tasarlamış?
Onları ben hocam.
Vallahi ne güzel yapmışlar.
Al konuş canın yiyeyim. Hı. Böyle tut yeter. Ver bana.
Şuraya taksak.
Vallahi ne güzel. Kulübeler şahane. Bu da Berezo mu?
Berazo aynen hocam.
Benziyor bu deminkine aynı benziyor. Bu biraz daha büyüğü, daha kangal gibi, daha güzel.
Biraz daha atletiktir.
Bunlar içerisinde
Bu daha kalın sanki.
Biraz da ondan kalın. En kalınları diğeri hocam.
Evet.
ağır siklet dediğimiz o.
Bunda kuyruk muyruk yapısı biraz daha iyidir diğerinden. Öbürü gollu zaten, yarım gollu.
Hangisi?
Diğeri baktığımız aynen o yarım golluydu.
Öyle mi? Hmm.
Biraz. Doğuştan, doğuştan. Annesi golluydu.
Maşallah.
Gel buraya. Biraz. Gel buraya.
Ya, hakikaten bu çok iri ya.
Gel. Eşek gel. Gel. <laughs>
Bunun mücadelesini izlerim abi.
Çok sağlamdır hocam bu. Güzeldir yani.
Kaç santim?
Tutun.
Abi 83 santim ya bu. Kalın
Kobrayla aynı.
Tutun.
83-84.
Tutun.
Kalın köpek. Güzel bir köpek ama.
Gel. Gel. Gel bak gel. Eşek. <laughs>
Böyle olacak abi, köpek sosyal olacak.
Ya onu sahipler yiyene kadar bana verse de ben getirmişler öyle.
Neşeli olacak.
Gel bakayım gel. Ne oldu? Tut.
Vay be, sırayla en ufaktan gittikçe büyük.
Şşt.
Evet. Bu kardeş bir de dişileri var. İşte mesela bu onlardan farklı. Yani yavrularda hep yavru verirken bir iki tanesi böyle
Şu an bir tane de yavrusu var dişinin.
Bunların soyu ne, ırkı ne yani?
Bunlar Berezo.
Hep böyle bir kalem çıkmıyor.
Ya Berezo da ırkı nereden geliyor?
Irkı bu Önder abi de sizdeki köpekler vardı ya.
Senin köpekler mi?
Yok yok.
Yok bunlar.
Annesi yürüklerin hocam
He.
Anası
dişisiydi. Yani yörüklerden ben aldım onu.
Gollu bir köpek.
Gollu bir dişi.
bak gördün mü? Köpeği gördün.
Şu Tosun. Hadi. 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 Tosun. Şşt. Hadi. Şşt. Hadi. Hadi. Şşt. Hadi oğlum.
Gözleri de güzel abi.
Tosun. Tosun. Hadi.
Maşallah var ya.
Şşt. Hadi. Hadi. Şşt. Hadi. Tosun. Hadi. Tut. Hadi oğlum. Hadi. Tosun. Şşt, sakin, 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 sakin. Şşt, tamam, sakin, sakin.
Hadi diyorsun sonra sakin ol, nasıl olacak bu iş?
Hadi tut. Hadi.
Bok yiyeceğini inşallah.
<laughs>
Bunları kesersen
Enik tepkileri veriyor ama ha.
2 yaşında hocam bunlar da.
Evet doğru, enik. Havaya kokuyor kişiler.
O yavru işte, o dişisi annesi o ırktan hocam.
bu da Anadolu çoban.
Yeni getirdiğim de bu ben. Çok zayıf ama. Bu da dişim reis. Değil mi? Dişime herkes hayran ya. Ha, dişim çok sadık. Bir de çok şerefsiz. <laughs>
Güzel. Bundan öyle güzel sarı köpek düşer.
He? İşte bekle kızana gelsin. Çekeceğim. Bu da benim bir hediye geldi hocam. Dişi bu.
Şu ne önce?
Vallahi o buradan yani hocam
Dişi de şu tarafa o da gidiyor.
Bu kaç yaşında önemli?
Hocam 2 yaşında.
Abi bu da
Bir dakika, mikrofon sende değil mi zaten? Öbürsü nerede?
Erzurum çoban köpeği.
Bir tane daha mikrofon vardı.
Tamam. Bir tane verdim.
Ha, ben de diyorum nereye gitti?
O bu değil mi?
Evet, bu köpek de tam çoban köpeği.
Evet. Tam bir çoban köpeği abi. Bu da 2 yaşında.
Maşallah güzel bir. Bu da mı 2 yaşında?
Evet.
Bu şimdi maldan mı geldi?
Evet.
Allah şimdi değil de bir hafta oluyor ben. Bunu he zayıf.
Bu zayıf.
Evet. Daha sert bir yapısı var. Daha kemik.
Evet.
Onu ver hocam.
Güzel.
Güzel güzel. Yapı güzel olmuş ya. Bu dişi şimdi neyin nesi? Elinize tutun da bak bunu sesiniz çıksın.
Gel gel. Hocam dişi de bize bir hediye geldi. Irkını bilmiyorum. Ne söylersen.
Ama bayağı boylu he.
Gel.
Güzel boylu poslu bir dişi. Yakışıklı bir şey.
Yavru nasıl abi? Ne kadar güzel.
Yavru çok güzel. Şunu köpek gibi. Oradan o yavruyu tutarlar ha.
Yavrunun babası yukarıda gördün hocam. Boyka.
Nasıl olmuş hocam?
Yavruya bak, önden tarafı uçan şaşırdı ya.
Ya iyi olmuş. İyi olmuş. Yavru da babalık hakkın var ona elin
Ha, çok çok sevimli yavru.
Hadi Tosun.
Vallahi çok güzel yavru. Kuyruğu hariç çok güzel.
La benim hakkım nerede?
Hocam sana
Çok genç.
Senin hakkın gitti mi?
Bana sor değil ki
yok abi gel.
Hocam.
Kendi takılsın hocam.
şey yap. Sor hele ki senin hakkın nerede?
Nerede hocanın hakkı nereye gitti?
Hocam sıkıntı yok. Vefat etti de sorun yok.
Senin
Hocamından biz
Hangisini
Ha.
götürmedik.
babalık hakkın duruyor la.
Sıkıntı yok abi.
Seninki vefat eden de hocam.
Aynen.
Hangisi söylerse.
Ben daha seçmedim.
Vallahi
Çek,
Sorun yok.
onlar seçmiş öldüğünce senin hocanınki gitti demişler.
çek abi.
Tamam götür götür bildiğin gibi alırsın.
Hocam şey dişi nasıl abi?
Vallahi dişi kalın güzel dişi.
Aferin oğlum, aferin.
Yani suratı aslında Denizli köpeklerine benziyor da.
Kanatmış. Sakin oğlum, sakin, geri gel.
Engin'in sarı falan var.
Köpek Kara Çoban'dan geldi hocam.
Telefon var ya.
Ha, bu Engin'in sarı diye bir köpek vardı. Onun kızlarına benziyor.
O ne olacak Önder abi?
Bilmiyorum hocam ne türlü.
İyi.
Belki de Denizli'den gelmiştir. Bak köpek suratı aynı onlara benziyor çünkü.
Sen hele bak.
Hocam yavru çok güzel. Sadece kuyruk dandik. Kuyruğu değiştirebilme imkanın varsa götür.
Kuyruk. Yok, kuyruğu beğenmediysek. Kuyruğu niye böyle dandik?
Ama kafası mafası çok güzel maşallah.
Çok güzel ya. Bir de en küçükler herhalde.
Hocam yeni rahatsızlıktan yani atlattı. Burada bir 10-15 gün oluyor.
Geçmiş olsun.
Geberiyordu yoksa. Bir gençlik hastalığı tutmuştu. İshal falan bayağı kusma falan oldu.
Maşallah.
Bir şeyler yaptık, kurtardık.
İyi, Allah nazardan saklasın kardeş.
Gel. Dur diye.
Kalın, kalın bembeyaz dişleri var. Çok kalın maşallah.
Çok zayıf. Yeni kendine geldi. Daha bayağı zayıftı da.
Dişi kızandan mı çıktı?
Dişi kızana gelir yeni.
Ha geliyor. İyi bakalım.
Vallahi ikisini atacağım abi. İkisini. Bir tane bunu, bir tane bunu bindireceğim.
Ağız yapısı da fena değil ha.
Evet evet güzel. Boylu poslu bit.
Bir de hocam şu an çok zayıf.
Evet, zayıf.
Çok zayıf.
El olur abi altına.
Yani gerçekten çok zayıf.
Boylu ya köpek.
Zaten genç köpek ya.
85-86 da var yani. İyi maşallah kardeşim. Güle güle besleyin.
Kardeşler görüşürüz. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar ev sahipliğiniz için teşekkür ederiz.
Güle güle besleyin arkadaşlar.
Çay içelim abi.
Yeriniz çok güzel. Bizi çaya bekliyorlar.
Allah razı olsun. Vallahi.
Bekliyorlar o yüzden.
Sağ olun, var olun.
Tamam.
Kendinize iyi bakın. Hadi hoşça kalın.
Allah razı olsun.
Hadi görüşürüz.
Teşekkürler abi. Ayaklarınıza sağlık.